En sonunda dün gece koronanın çaresini buldum.
Gerçekten mi efendim? Neymiş o?
Yakalanmamak.
Neden bomba imha uzmanı deyince aklına ilk eski sevgili geldi Mesut?
Acaba bomba imha uzmanı olduğu için olabilir mi?
Hmm. Ama ben seni ne yaparım? Pompa kadar. Evet çocuklar, ben bir dolandırıcıyım.
Benim babam serbest ticaretle uğraşıyor dememiş miydin çocuğum?
Ben de dolandırmış öğretmenim. Sen bana mısınız diyemezsin, bana babam mısınız diyemiyor, tamam mı?
Sucuk mu bu? Bu nasıl şov? Sen beni kut mu edeceksin?
Hem de very good edeceğim.
Güldür Güldür Show yeni bölümüyle Cuma Show T V'de.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.